Merhaba, bugün size mükemmel bir şey göstermem lazım.
Karakterin seninle konuşmuyor mu? Hayır. Abisi var mı?
Şöyle girelim.
Hayır.
Karakterin senin mi?
Galatasaraylı mı?
Oh, ne oluyor lan?
Yok yok hayır evet.
Ana sayfa arkadaşlar, on abone olmuşum.
Aynısı var aynısı hepsi hayır. Evde kardeşi var mı?
Sıkışık mı oldu sanki ya?
Karakterin gözükmüyor mu?
Ay.
Evet. Gözlük takıyor mu?
Neyse canım, boş ver.
Evet.
Gördüğünüz gibi on abone olmuşum.
Futbol oynamıyor. Minecraft oynamıyor.
Ha, şimdi yakaladım seni. Demek çiçekleri koparan yaramaz
Abisi yok.
Şimdi on aboneye özel e, oyun yükleyeceğim.
Minecraft ailesi yok. Kardeşi yok. Brawl Stars ailesi yok.
Söyle.
YouTube sayesinde mi oldu?
Şimdi sopayı yiyeceksin.
Şöyle.
İnternet sayesinde mi ünlü oldu? Hayır.
Gözüm. Oy, anam.
Gördüğünüz gibi e, ne
Tamam.
Minecraft videosu çekse.
yazacaktım? Hı.
Seni mahvedeceğim.
Yok.
Muammer.
Keçi gününü göstereceğim sana. Bana öyle M demek neymiş göreceksin gününü.
En güzel oyunlar.
Küfür edersin bir günü.
Hayır.
Allah Allah.
Herhalde.
Ee?
On dört yaşından büyük mü? Hayır.
Hmm, Brawl Stars falan yüklüyor.
Keçi, şimdi seni yere devirip kafanı tırmıkladığım zaman...
Hayır.
Ee,
Evet.
Hmm, böyle.
anlat anlat, heyecanlı oluyor.
Hayır.
Şimdi bu ne?
Evet.
Ay çok yoruldum.
Evet.
Ay, çok garip bir oyun. Yok, yüklemeyeceğim.
Ay şimdi başka biri olacak.
Ay. Ay. <laughs> Fotoğrafı aldım.
Daha dün bu video. Daha sabahleyin bu video.
Abi başka kim olacak?
Yoksa kimin
Ee, ay.
E ben söyle lan kim olacak?
Bu yükleyelim bunu. Bu da güzel bir oyuna benziyor.
Çıkartıyor bu adam.
Hayır.
Ay, ödüm patladı.
Yeni oyunlar diyorum.
Çok kötü. Şunu ağzına bir tırmık atacağım ki.
Emoji puzzle. Bu neymiş?
Hayır, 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 hayır.
Vazgeçtim vazgeçtim.
Aa.
Hayır.
Ay arkadaşlar yanlışına bastım.
Anne.
Bu arada arkadan ses gelebilir şu an.
Aa, çok eğlenceli sahip. Salla beni salla hadi biraz daha it.
Kuzenlerimin de. Aa.
Hızlı. Çok güzel.
Evet.
Bundan sonra mutfakta takılacağım ben.
Bu neymiş?
Bilmiyorum.
Yeni part şey yüklesem mi ya?
Bundan sonra benim yerim mutfak. Hızlı.
Yok, yüklemeyeceğim arkadaşlar.
Hey Allah'ım yarabbim ya, böyle mi futbol oynanır?
P K X'te e,
Çekirdek değil mi? Tahmin Hayır.
Tamam öyle git, tamam kanatları öyle.
Yuvarlak cam mı gözlük takıyor mu?
e, yükleyelim.
Evet.
Pas bekliyor, şuradaki adama pas ver.
P U B G oyuncusu mu? Hayır.
Bu ne?
Oğlum bencil oynamasana. Ben sizin oynayacağınız futbolu.
Karakter çok küfür eder mi? Hayır.
Yine garip garip şeyler ya.
Bu ne biçim halı ya?
Kilolu mu? Evet.
Ay,
Abisi var mı?
Um, bir de şunu da yükleyelim.
Evet. Seninle konuşuyor mu?
dört, dört kişilik oyunlar.
Hayır.
Seni var ya kedi. Hop yavaş ol köpek.
Video çekerken bizi gösteriyor mu?
Bir iki tırmık izi ister misin?
Evet. Futbol oynuyor mu?
Yok, ben keratayı seviyorum
Hayır. on
Hmm.
aslında.
iki yaşında mı? Evet.
Cici kedi.
Küçük ekran kardeşi var mı? Hayır.
Bu
Kim ya?
Kız kardeşi var mı?
neymiş?
Hayır.
Bu da bir yükleyelim, deneyelim yani.
Plaka var mı? Hayır. Karakterin Galatasaraylı. Galatasaray forması giydi mi?
Ay sahip, ben bundan çok korkuyorum.
Oh.
Bilmiyorum.
Dokununca patlayan bomba bu.
on yaşından büyük mü?
Sahip oyuncak balon mu?
Hayır.
Merak etme bir şey yapmaz. E tamam o zaman. Ay, yok yok vazgeçtim.
Bilmem mi?
Arkadaşlar bir dakika, kanka geliyor.
Sanırım ağaçta hiç Hindistan cevizi kalmamış. Bir de ağaç eğrildi.
Hı.
Oy yemek.
Bir
Oy anam.
gördüğünüz gibi bir sürü oyun var ama en güzellerini bulmaya çalışıyorum ben.
Ne bu şimdi? Ne yapacağız ki biz bununla? Bu şey değil mi ya? Salatalık. Ne dedin?
Neyse bu kadar oyun yeter, fazla bile. Bu oyunumuzu koyalım. Oynayacağız çünkü. Bakalım şöyle.
Oy ne oluyor ya?
Top Nico Kioni.
Yer çekimine ne oldu? Ay, bir şey anlamadım ben bu işten.
Kioni.
Her şey çok garip görünüyor.
M H D.
Oy. Ha, şimdi anladım.
Takımı al.
E, ters bakıyormuşum. E, ya da şimdi ters bakıyorum.
Ne oynuyorsa P U B G.
Bilemiyorum. Oy, oy.
Hala ben bekle.
Biz kediler tuhaf şeyler yapmayı çok
Joja.
Bana P U B G'de ismimi Hele moruk
seviyoruz. E,
Şöyle.
nasıl yazmışlar? Hiç içine kaçmamış ya.
Coca-Cola.
Aa oldu valla.
Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Çocuklar meyve hazırladım bak. Mutfakta gidin yiyin hadi. Bir de sen yiyeceksin meyve.
Şöyle.
O sana hazırlayayım.
Şerefsiz bizi bulunca ödül vermiyor.
Şimdi sarı bir meyve söyle.
Hadi. Hadi. Hadi bir.
Hele Mira'yı bulmuyor. Niye Mira'yı tanımadık?
Muz.
Ha.
Şöyle armut. Aa, çok az kişi geldi ya. Evet. Hmm. Buldum buldum buldum. Ayva mı? Elma. Öyle. Çok önemli. Coca-Cola. Hmm. Muz. Arkadaşlar böyle bir oyun işte. Şimdi ben bu oyunlar yüklensin. Bir sonraki videoda bir sonraki videoda yani oynarız hepsini.